Açıklamalarda hep ben şunu görüyorum. %25 faiz artırımı beklenirken piyasada %15'i yapıyorsak biz, o zaman faiz indirimlerinde, yani faiz artırımlarının kurdaki hareketliliğini öngörerek TL likiditesinde bir düzenlemeye gitmiş olmaları gerekiyordu. Bunu göremedim onlarda. Böyle olunca önümüzdeki dönemde de büyük ihtimalle bir faiz artırımı peş peşe gelecek. Temmuz'da da olur diye bekliyorum. Yıl sonuna kadar da faiz artırımları devam edecek. Nereye kadar? Çok açık sözle söyleyeceğim. Yabancı yatırımcıyı tatmin edene kadar. Türkiye hep aynı düşmanlarla savaşıyor. Türkiye'deki oyuncular, silahşörleri değiştirebilirsiniz ama düşmanlar aynı. Bir kere Sayın Mehmet Şimşek Londra'da yabancı yatırımlarla çalışmış bir insan. Yabancı fonlarla ilişkileri iyi ve onlara karşı onların dilinden konuşabilen bir insan. Evet, Türkiye, Hafize Hanım da öyle. Dolayısıyla Batı sermayesiyle ilişkileri iyi olan iki insandan bahsediyoruz. Türkiye'ye katkısı olur mu? Tabii ki olur. Ama sorun burada şu. Londra'da Türk lirasına karşı manipülasyonu yapan bankaların dünyanın prestijli bankaları. İsimlerini söylesem şaşırırsınız. Ve bu bankalar kapanamadı Türk lirası karşı pozisyonunda ve Türk lirasına karşı battı. Yani teknik olarak battı. Böyle olunca tabii bu bankalara karşı nasıl güveneceğiz? O Londra sermayesini Türkiye'ye getirirken biz nasıl rahat edeceğiz? Yarın öbür gün bunlar tatlı tatlı Türk lirasına dönerler ve bir gecede de dolara dönüp doları bir anda 35'e getirebilirler. İşte vadeli işlemler piyasasında 31'ler 32'leri görmeye başladık. Bu hiç hoş değil. Bizim ana sorunumuz hızlı büyümemiz nedeniyle bizim sermaye girişine ihtiyacımız var. Bu sermaye girişini sağlayamazsak yatırıma kredi veremiyoruz, fonlayamıyoruz. Onları fonlayamayınca onlar da bu sefer kendi yağıyla kavrularak büyüyebildikleri kadar büyüyorlar. Bu da Türkiye'ye yetmiyor. Çünkü nüfus artışı hızı yüksek olan bir ülkeyiz ve büyüme konusunda da dünyada Çin'le rekabet eden bir ülkeyiz. Eğer bunu sağlayamazsak işsizlik artacak çünkü. Bunları sağlayabilmemiz için de bizim orta ve uzun vadeli bir sermaye girişine ihtiyacımız var. İşte sorun bu.